Çok artıran şey benim kanaatim şu sosyal medyadaki ahlak dışı sitelere kolayca ulaşılabilmesi. İki, bu konudaki e, işte nedir bu işte yazılar, filmler, haberler. Şimdi şu haberler var ya, şimdi bir ara böyle doktor dövme haberleri oluyordu. Şimdi diyorlar ki güya toplumda e, bir hassasiyet oluşturacaklarmış. Hastane çalışanlarına şiddet, doktor dövme, hemşire dövme filan. Ama bu e, aslında insan psikolojisine o çeşit etki yapmıyor. Bu sefer insanlar diyor ki ya diyor racon ne? Doktor, hemşire bir aksi bir şey yaptı mı diyor döveceksin. Şimdi o günlerde ben bir hastaneye gitmiştim. Bu kayıt oluyor. Kayıtta da bu sistem geldi gitti muhabbeti var ya, bu devlet dairelerine gidenler hep görmüştür onu. Şimdi o sistem gitti. Bir sıra oldu. Yani doktorla hemşireyle hiçbir alakası yok. Şimdi o sırada bekleyenler kimisi diyor ki ya diyor doktorlar da diyor boşuna dövmüyorlar ha diyor. Ya doktorlar ne yapsın? Sistem gitti. Sistem de bu galiba bu bakanlığın filan bir şeylerine bağlı yani oralardan gidip geliyor. Bakıyorsun böyle hemen milletin aklına bir doktor dövsek, bir hemşire dövsek, bir çalışan dövsek bu geliyor. Niye? Çünkü diyor ki racon bu. Yani aksi bir şey olduğu zaman hemen döveceksin. Demek ki dövülüyor. Hemen aklına dövme geliyor. Yani şu doktor dövme, hemşire dövme filan bunun hassasiyet oluşturayım diye sen haber yapıyorsun, aslında teşvik etmiş oluyorsun. Şimdi bu taciz, tecavüz mevzularında çokça haber yaptığın zaman bunu aslında teşvik etmiş oluyorsun. Bu da artırıyor işi. İnsanların akıllarına hani bu ne işte karpuz kabuğu düşürme denir ya. Şimdi normalleştiriyorsun bunları. Engellemek mi isteniyor bunlar? Derim ki bir, hatta e, ya diyorum ki bir taraftan da iyi bir zamanda geldik ha bu dünyaya ya. Ya hiç olmazsa hani böyle gençken böyle hevaya kolay yenilebilir bir dönemde şükür yani şeyler yoktu bu işler işte bu internetler şunlar bunlar yoktu. Yani artık inşallah böyle ölür gideriz de ha bu dünyadan ama şu toprağın altı e, mı hayırlı, üstü mü hayırlı bundan sonra bilmiyorum ben. Hani bu şey dermiş ki Mehmet Kırkıncı Hoca Ahmet Akgündüz'e Erzurum'da, Erzurum'da ben biliyorum. Şimdi Cumhuriyet Caddesi'nde işte üniversite vardı Erzurum'da. İşte kızlar filan geziyor yani işte pantolonu filan gibi.
Diyormuş ki Ahmet Akgündüz'e, Ahmet Efendi bu Cumhuriyet Caddesi'nden cennete adam çıkartmak zor iş ha diyormuş. Şimdi derim ki rahmetli oldu Mehmet Kırkıncı Hoca, Allah gani gani rahmet etsin. Derim ki Kırkıncı Hocam, şu internet ortamı, herkesin elinde cep telefonları. Ya ha bu devirde cennete adam çıkartmak senin o Cumhuriyet Caddesi'ne de benzemiyor. Şu devirde yani gerçekten ben bu yeni yetişecek nesillerin ya nasıl tahammül edecekler? Hevalarına nasıl direnecekler? Bir de direnirken tükeniyorsun zaten. Başka bir hayırlı iş yapmaya da gücün kalmıyor. Yani bunlar nasıl bir hayat yaşayacaklar bilmiyorum. Ha ne yapılabilir? Ya hükümet mesela bu ara ara bu YouTube'dur, işte Google'dır, onlara bir şey takılıyor böyle. Bazı şeylerini de yaptırıyor ha. Derim ki mesela bu hani çocuk profili, aile profili falan bir şeyler yaptı. Ama bu çocuklar, gençler bu internet işini daha iyi biliyor. Bir de onlar şeyi kırabiliyorlar da. Yani işte baba çocuk profili, aile profili bir şey yapıyor. Çocuk profilinde zaten hiçbir film bilim hiçbir şey olmuyor. Ya bir karate filmi bile olmuyor. Mecbur bir aile profili yapıyorsun. Aile profili iyi. Bu ahlaksız şeylerden koruyor. Ama e, şimdi baba aile profili yapıyor. Sonra çocuklar hop kırıp onu istediği şeye girebiliyor. Hatta bir ara bu internete gittim ben. Böyle, bu çeşit böyle şikayetler oluyordu. Şimdi okullarda bilhassa aileler, bu okullara çokça gidip geliyordum bir dönemde. Ee, mesela Milli Eğitim Hükümet bu internet alışkanlığı da yapmak istiyordu. Yani ulaş, öğrensin çocuklar diye. Ödev veriyorlar. Baba diyor ki ya diyor ödev mesela dinozor resimleri. Şimdi o ödev konularını alıyor şeytani güçler. Yazırsın dinozor resimleri, böyle ahlaksız sitenin içine bir başlıklar oluyor. Ona bir de diyor dinozor resimleri koyuyor. Çocukların ödevi olan konuyu. Açıyorsun diyor o site çıkıyor. Sadece ismini oku, çocuğun ahlakını bozmak için kafi. Şimdi bir de bu tarafı vardı. Sonra epeyce bir bu veli toplantılarına çokça katıldım ben. Hep veliler itiraz ede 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 yukarı gitti demek ki artık böyle internetten pek bir ödev vermiyorlar okulda.
Ama gene babalar şikayetleniyor. Ya diyor ki babalar, çocuk, ben aile profili yapıyorum. Çocuk bir şey yapıyor, istediği siteye giriyor. Hemen onu böyle halledebiliyormuş çocuklar, bir şeyler indirip, bir programlar, bir şeyler. Hatta bunu bir internet şeyle ben konuştum bu T T Net'le. Ya dedim böyle bir şey oluyormuş, yani buna bir engelleyemiyor musunuz? E, dediler ki yok, yani böyle çok şikayet alıyoruz, engelleyemiyoruz. Yani yok diyorlar ona. Oradan bakınca ben derim ki hükümet aslında biraz şu işlere de dirense, ya dese ki bu YouTube'dur, Google'dır, şudur budur, dese ki bu Türkiye'ye verdiğiniz yayınınızda bu ahlaksız şeyleri koymayın arkadaş. Bizim memlekette e, bu çeşit işte rahatsızlık oluyor. Ama yani derim ki ben ha bu güya tacize, tecavüze karşı çıkanlar, ya geç şimdi günahını da almayayım ama bir grupta Türkiye'de böyle bir zihniyette e, sansür geliyor diye kıyameti kopartacaktır. Yani hem bir taraftan diyorsun ki taciz tecavüz olmasın, ensest olmasın, şu olmasın, bu olmasın. E, tedbir alalım. İşte tedbirde dinin yanlış anlaşılmasıymış. Anne diyor mu ki çocuğa babana itaat et. Onun için çocuk itiraz etmiyormuş. Taciz tecavüze. İki evlilik olan film görüyormuş çocuk. Ha, kadın işte sevgilisinin kızına tacizine, tecavüzüne ses edemiyormuş filan gibi böyle bir mantık yürütüyorlar. Ama derim ki ben, yani ben içkiden dolayı görmüştüm ama derim ki çocuklara şöyle toparlarsak bir, kız çocuklarda, erkek çocuklarda kardeşi, annesi, babası bir vücudunun bir mahrem alanı olacak. Ve bu mahremine dokunulamayacak bir böyle şeyde gezmeyecek. Yani belli bir ölçüde giyinik olacak çocuk evinde. De çocuğum evinde rahat etsin, bu böyle yazları çokça bu çeşit problem oluyor. Hele bu radyoculuk dönemi insanların çok fazla şikayetinden haberim oluyordu. E, çocuğum evinde rahat etsin, kendi odasında rahat etsin. Böyle annenin, babanın, kardeşinin, abinin yanında ya da erkek çocuklar işte anne kız kardeşin yanında belli bir edep içinde giyinecekler. Kendi odasına da izinsiz olarak kardeşler, anne baba, aile bireyleri kendi odalarına birbirinin izin almadan girmeyecek. Ee, rahat edecekse yaz önümüz o şekilde rahat edecek. Anne baba çocuğun böyle İşte bu yatak ayırma mevzu, o, gerçi o yaygın olarak yani yataklar ayrılıyordur şimdi, öyle herkesin her şey yatağı çek yatağı şuyu buyu var şimdi. Yatakları ayırmak lazım. yedi yaşından itibaren ayırın. on yaşından sonra kesinlikle ayırmak gerekiyor ve erkek kız kardeşlerin odalarını da ayıracaksın. Erkek kız kardeşin odasını ayır ne demek? Babaanne de çocuğun odasına girmeyecek demek izinsiz olarak. Buluğa ermemiş çocuk dahi anne babasının odasına o işte sabahtan önce, öğlen, akşamdan sonra yani giyinik olmadığı zaman izinsiz girmeyecek. Zaten buluğdan sonra herkes her zaman birbirinin odasına izinli girecek. Ee, ve bu pornografi engellenecek. Bu çeşit şeylerin konuşulması, işte bu çeşit şeylerin konuşulduğu, yazıldığı siteler de engellenecek. Ama şimdi hani Hürriyet Gazetesi bir taraftan bu işte taciz, tecavüzle alakalı güya bir mücadele verecek bir röportaj yayınlamış ama sağına soluna bakıyorsun işte çıplak kadın resimleri, şunlar bunlar. Yani bir taraftan tahrik ediyorsun insanları, e, ondan sonra da güya bu taciz tecavüzden rahatsız oluyormuş şeyleri işte böyle havalarında. Oradan da dine çakmaya çalışıyorsun. Evet, Allah sonumuzu hayır etsin. Ama bu e, bütün dünyada bu işlerin yani bu işte pornografidir, şudur budur böyle ahlaksız sitelerdir, filmlerdir filan bunların önüne geçilmiyor. Bu çeşit böyle ensesttir, taciz, tecavüzdür. Batı ülkelerinde daha da yaygın zaten. İslam toplumları da davranışını bozdukça, e, onlara benzedikçe e, onlarda görülen hastalıklar da bizde de artık gittikçe artmaya başlıyor. Ha bir şey daha söyleyeyim. Bir de şimdi bunlara bir ceza verilmesi lazım. Şimdi çocuk taciz ediyor, tecavüz ediyor, bir de öldürüyor adam. Memlekette şey yok. İdam cezası yok. Şimdi ara ara diyorlar ki hele böyle çocuk taciz, tecavüz edip öldürene bari bir ölüm cezası getirelim. Ben derim ki tacizci, tecavüzcüye ölüm cezası gelsin. Recm var ya işte üstünden evlilik geçmiş erkek kadın zina edince recm edeceksin. Bak bakalım oluyor mu bu işler. Hele böyle çoluk çocuğu taciz eden. Bir de şimdi o işte o kadın federasyon başkanı hanım ne diyor o? Şimdi onun böyle taciz tecavüz dediği de galiba o çeşit bir şey. Yani onu mu kastediyor? Şimdi birisi bir genç kıza tecavüz etti, onun vereceksin cezası. Ama şimdi bunlar e, Erken yaşta evlilik diyorlar. Böyle on üç yaşında, on beş yaşında, on altı on yedi yaş bile nasıl oluyor tam şeyi bilmiyorum böyle kanunu şeyini. Şimdi bunlar böyle onları erkek erken evlilik diyorlar. Yani evlilik e, ben çocukken, şimdi ben daha elli dört yaşındayım, yani böyle ay olsa elli beş olacağım bu yılın sonuna doğru. Ben çocukken bir kız on sekiz yaşını geçince biraz böyle yaşı geçmiş gibi oluyordu. yirmi yaşını geçen kız böyle evde kaldı falan gibi görünüyordu. on üç, on dört, on beş yaşında çok tabiiydi kızların evlenmesi. Yani hiç kimseye anormal gelmiyordu. Şimdi gün geçtikçe bu evlilik işi böyle on beş, on yedi, on sekiz artık hani böyle olamıyor. Böyle yirmi, yirmi üç, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz yaşında evlilikler oluyor. Şimdi o yaşa kadar e, erkekler evlenmiyor, kızlar evlenmiyor. E, bunların e, bir sürü işte arkadaşlıklar, flörtler, şunlar bunlar. E, bu erken evliliğe karşı da böyle acayip bir baskı var. Yani derim ki ben orada bir mantık kayması var memlekette. E, evliliklerin daha erken yaşta olması lazım. Şimdi diyelim on beş, on altı, on yedi yaşında adam kızıyla bir erkek evlendirdi. Resmiyette evlendiremiyor da evlendirdi. Yani onlarda bir problem yok. Kanun da ona uygun hale gelmesi lazım. Yani anne baba diyor ki bu kızım diyor evlenebilir. Bari evlenmesi helal de. Ya bir de yani böyle kırk elli sene önce o şekilde evlilikler normaldi. Hatta ben on üç on beş yani kırk sene önce normaldi bu. E şimdi insanlarda fazla bir değişiklik olmadı. İnsanlar o zaman ise şimdi de o. Hani diyelim böyle on üç on dördü çok erken buluyorsun aslında, dinen helaldir de baliğ olduktan sonra. Ya hani on beş, on altı, on yediden sonra evlenebilmeli evlenmek isteyenler. Anne babaları da razı olduktan sonra evlenebilmeli. Onlarda böyle kınanacak bir şey yok. Yani şu evlilik yaşının ileri yaşa kayması da sağlıklı bir şey değil. E, o dönem içinde bir sürü harama günaha giriyor insanlar. Tabii ki ahlaklı kalanlar da oluyor ama bir sürü de harama günaha da giriyor insanlar. E, bu hani o dönemdeki insanların evliliği önünde e, tam böyle kanun ne için çıktı bilmiyorum. Yani o yaşını büyüttürdü, evlendirdi filan ama bu taciz, tecavüz Varsa hele o yaştakilere onlara da cezasını vereceksin. Orada da derim ki işte rejim tam lazım. Yani nasıl koruyacaksın çocukları? Ya insan vicdanı da bunu istiyor. Ya katillerin bile vicdanı diyor ki ha bu pislik diyor. Kendisi katil. Adam yaralamış, suç işlemiş ama diyor ki bu diyor pislik diyor. Bunun diyor yaşamaması lazım diyor. Hele çocuk tecavüzcülerine. Onları böyle öldürmek istiyor ama kamu vicdanı, insan vicdanı bunu istiyor. Yani üç yaşında, beş yaşında, yedi yaşında, on yaşında, on iki yaşında bir çocuğa tecavüz eden bir adamı öldüreceksin onu artık ya. Recm edip öldüreceksin. Ölüm cezası hele bu şekilde çocuklara olan taciz, tecavüzde ölüm cezasını da vereceksin. Ha ondan sonra o çeşit olayların mağdurlar için de psikolojik destektir, şudur budur, onların da yapılması lazım tabii ki. Selamünaleyküm.